Hedefe Giden Yoldan hepinize merhaba arkadaşlar.
Hedefe giden yoldan hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere YZ Yayınları'nın TYT Matematik soru kitabını inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede sizler için yeni içerikler üretmeye devam edeceğiz. Şimdi videomuza geçelim.
Kitabın kapak kısmıyla incelemeye başlayalım arkadaşlar. Kitabın yazarları Seyit Yalçın ve Salih Koç. Kitap ÖSYM tarzı yeni nesil sorulardan oluşuyor ve kitabın tamamı video çözümlü. Şimdi değerlendirme kağıdımıza geçelim.
Bu kitabın zorluk seviyesi 10 üzerinden 8 arkadaşlar. Bu kişiden kişiye tabii ki değişir arkadaşlar. Size 9 da gelebilir, 7 de gelebilir. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişir arkadaşlar. Soru sayısı içinde 1555 tane soru bulunuyor arkadaşlar. Test sayısına bakacak olursak 151 adet test bulunuyor arkadaşlar.
360 sayfa kitap arkadaşlar. Gayet kalın bir kitap. Fiyatı 50-55 TL arasında internet sitelerinde değişiyor. ÖSYM'ye benzer mi? Evet, ÖSYM'ye benzer. Video çözüm var mı? Evet, kitapta video çözüm bulunuyor. Play Store'dan veya App Store'dan YZ yayınlarını indirerek video çözümlerine ulaşabilirsiniz.
A4 boyutlarına bakacak olursak arkadaşlar, A4'ten biraz kısa ve biraz da geniş arkadaşlar. İçeriğine geçelim şimdi kitabın. Kitap arkadaşlar 4 bölümden oluşuyor. Bunlar tematik bilgi, öğreniyorum, geliştiriyorum ve başarıyorum kısımlar arkadaşlar. Tematik bilgide her ünitenin girişinde yer alan üniteye dair ilgi çekici bir hikaye, anekdot ya da gerçek hayatta ünitenin kullanımını içeren bir sayfalık bölüm bulunuyor arkadaşlar. Öğreniyorum kısmı arkadaşlar temel bilgileri soru üzerinde kullanabilmenizi amaçlayan bir kısım. Geliştiriyorum kısmı bilgilerinizi ÖSYM tipi sorularla geliştirmenizi sağlayan bir kısım. Başarıyorum kısmına baktığımızda çoklu kazanım içeren sorulardan oluşuyor. Ve bu sorular arkadaşlar ayırt edici ve ÖSYM sorular düzeyindedir. Video çözümlerini de arkadaşlar App Store veya Google Play Store'dan indirerek YZ Yayınları'nın uygulamasına ulaşabilirsiniz bu kataloglara.
Arkadaşlar bu arada bu 4 kısımdan en zor kısım bu kısım. Burada kitabın içindekiler kısmı var. Burada ünite 1 temel kavramlar var ve her üniteye başlamadan önce bir genel kültür bilgileri veriyor arkadaşlar.
Tematik bilgi veriyor arkadaşlar. Daha sonra öğreniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğreniyorum kısmı sizin de incelersiniz zaten temel bilgileri sorular üzerinde uygulamanızı sağlıyor. Yani kolay bir kısım arkadaşlar. Öğreniyorum kısmı, hala öğreniyorum kısmı. Geliştiriyorum kısmına geldik arkadaşlar. Burası biraz daha ÖSYM tarzında orta düzey, orta ve üst düzey sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Geliştiriyorum kısmı.
Orta zorlukta ve biraz daha zor. Başarıyorum kısmı arkadaşlar en zor kısım kitabın. ÖSYM düzeyinde, hatta ÖSYM'nin üstünde bile sorular bulabilirsiniz arkadaşlar. Ünite 2'ye geldik. Basamak kavramı. Burada gene tematik bilgi bulunuyor. Daha sonra öğreniyorum, geliştiriyorum ve başarıyorum kısımları arkadaşlar. Ünite 3'e geçtik. Bölme, bölünebilme. Bu şekilde arkadaşlar öğreniyorum, geliştiriyorum ve başarıyorum kısımlarıyla sizleri temelden zirveye doğru taşıyan bir kitap yapmışlar arkadaşlar. YZ Yayınları bu şekilde alanında birinci diyebiliriz arkadaşlar. Gayet kaliteli bir kitap oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi öğreniyorum, geliştiriyorum ve başarıyorum kısımları şekilde ilerliyor.
Burada ise test 18 ve 18. bölüm 5. test olmak üzere orada da numaralandırma yapılmış.
Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartezyen çarpıma geçtik. Fonksiyon çeşitlerine geçtik. Gene bunlar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 360 sayfa cevap anahtarı arka kısımda bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç üniteden oluşuyor diye bakarsak 23 üniteden oluşmuş bir TYT matematik kitabı arkadaşlar. Arkaya da bir güzel söz koymuşlar. Pinokyo kimilerine göre yalanı, kimilerine göre insan olma çabasını temsil eder. YZ Yayınları bak, farkı bakış açısında. Yani arkadaşlar kitabın özelliği sizleri sıfırdan zirveye taşıyan bir kitap olması.
Bu kitap temel düzeyden tutun da en yüksek seviyedeki kişilere bile uygundur. Çünkü başlangıçtan alıyor sizi. Onun için herkes çözebilir bu kitabı.
Evet arkadaşlar, sizler için YZ Yayınları'nın TYT Matematik soru kitabını inceledik. Daha fazla YZ Yayınları'nın kitaplarını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.